Arkadaşlar Tofaş'ı merak ediyordunuz. Evet, Tofaş şu an astarlı vaziyette. Şimdi bir hafta böyle beklemede kalacak. Çünkü boyanın e, güzel çıkabilmesi için, bu da benden size bir fikir. Astarlı şekilde arabanızı en aşağı yaz günü bir hafta, kış günü üç hafta dinlendireceksiniz. Bu astar iyice kuruyacak, çekecek ki boya üstünde attığınız boya e, kutusunda nasıl duruyorsa arabanın üstünde de ham haliyle aynı şekilde dursun diye. Bak bunu unutmayın. Bu Ünal Turan'dan size bir akıldır. Tam bilmeyen kardeşlerim için, bilenlere saygı duyarım. Bir daha söylüyorum. Yaz günü ise en kötü bir hafta, iki hafta. Kış günü ise en kötü üç hafta, dört hafta astar attıktan sonra arabanız ne olursa olsun kesinlikle dinlendirin ki boyanız çok güzel olsun. Unutmayın. Evet, şu an malımız var ya. Mal boncuk ya, boncuk. Vallahi mal boncuk. Böyle of, kitap gibi aç.